Merhaba, ben Memo. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale oynayacağız. Bu arada ben bir tane daha video yüklüyorum. Birincisi Pizza. O şu an yayındadır belki. Belki ama. Belki değildir. İzlemişimdir, izlememişimdir. Kanalıma göz atabilirsin. Bu ikinci videom olacak. Ondan sonra bugün Clash Royale'e gireyim dedim. Bir girdim. Dükkanda ne çıktı? İfade falan değil. Direkt kart. Efsanevi kart. Koç neydi la? Koç mucizesi çıktı.
Out of my way!
Bu hem vuruyor hem bir şey yapıyor. Koç sadece binalara vuruyor. Üstündeki de şey yapıyor. Ne bileyim bir şey fırlatıyor ama ne olduğunu bilmiyorum. İki taşa bağlı bir şey. İp gibi bir şey yani. Ben de anlamadım. Şunu almak istiyor ben. Ben dün video çekmiştim Clash Royale birinci şeyi. Allah razı olsun birisinden. Nasıl video kapak fotoğrafı nasıl yapılır diye öğrendim. Ondan sonra da neydi? Ben de yaptım. Adamın bir tane kullandığı uygulama var. Ondan kapak fotoğrafı yapıyordum. Ben onu bulamadım. Gittim başka bir tane uygulama yükledim. O daha kolaymış. Oradan yaptım ben de. O hatta bayağı kolaymış. Şu an ben bunu da yapacağım. Hazır video kapağı var. Part 2'yi yazacağım. Ondan sonra hadi bir şeyler bir şeyler işte. Ondan sonra zaten. Bugün direkt 12. arenaya geçmeye çalışacağız. O zaman başlayalım.
Hemen başladık. İnşallah adam golemi oynamıyordur. İnşallah. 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 Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Daha sıkıntısını oynuyor. Hain. Hem hain hem de vatan hainisin. Hem hain hem de vatan hainisin sen. O Valkyrie çok vuracak. Ona müdahale yapamayız. Çünkü iksirim yok. İksirim yok benim. <laughs> 11 seviye kaçıyor. <laughs> Vur. Güzel güzel. Yine de güzel vurdu yani adam. Ben de bir enayilik olabilir mi? Aldı. Tebrikler. Sana alkış yok. İnce neyse. Devamını getirmeyeyim yoksa telef olur. Ondan sonra niye şey oldu, niye böyle oldu? Good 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 good. İskelet ordusu vardı, tahmin ettim çünkü. Bu sefer adam aldı. Sana herkes yok, ben de senin de sana. Ben adamın destesini alacağım galiba ya. Bak. İşte sıkıntı o da basılıyor. Ah le le le, ah le le, ah le le le, tum tum sahur. Ha, ağlamak istiyorum şu an. Yere yatıp ağlayasım var ya. Sana alkış yok. Sana no no no. Borni mama, borni baba, borni gana, mikana. Azami rabi kami, borni mama, borni baba. Alani gani garana. Good eye, arina, Vur. Vur. Şişirdi. Ağlattı. Fırlattı. Muzlu muzlu Afrika. Alakam balka. Ta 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 sahur. Din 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 dun dun. Din din din. Trip bir troppa taralala orkalero tung tung sahur. Eşek. Aba kuzum. Aba. Ta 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 sahur. Din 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 dun ma din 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 din. Trip troppa tralala orkalero tung tung sahur. Trip troppa tralala orkalero tung tung sahur seni. Trip troppa tralala orkalero tung tung sahur. Ama bu adam şey kullanıyor değil mi? Aa, vurma. Vurma, canım acıyor. Ta ta ta. Bu din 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 eşek o. Ağlamak istiyorum. Ağlamak. Ağlamak. Din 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 dum din din de de dan. Şaka gibi. Abi şaka gibi. Şaka. Şaka zaten şaka. Şaka. Aynen kardeş. Kazandım. Ne diyor oğlum bunlar? Ben bunu almam. Kardeşimiz hemen kanalımıza çıktı. <laughs> Yapıştır. Ha, doğru. Ne alalım, ne alalım? <coughs> Ölüyor. Ben dolarlarım yoktu. Fakirdim. Ben dolonsuz başıboş geziniydim. Hava kartım var mı? Oo, nerede var? Bina mı alayım? Binam da var. Doğru. Abi suri intaya. Elhamdülillah billiha. Bunu alırım. Adamın şeyine bak. 3.9. Belki 4.1 miydi öyle bir şey. Ay. Elmuzu gingo mungo elhamdülillah. Elhamdülillah, elhamdülillah, elham. Bu adam PK ya da başka bir şey oynuyor olabilir. Tahmin ettim abi, ne yapayım? Tahmin etmişim daha güzelmiş. Ta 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 ta.
Ah be. Hi hi. İskelet ordusu çıkarttı. Hop. Arena. Evrimli Tesla oynuyor adam ya. Oğlum Tesla ölmedi ki. Adamın Tesla'sı ölmedi. Ben ne yapayım oğlum? Allah Allah. Ne yapmamı bekliyor? Din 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 din. Den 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 den. Liri la ri la orkalere orkala. Allah. <laughs> Adama bir gram vuramamışım ki. Hadi bakayım. Hadi. Hadi aslanım. Cıkırt. Gider mi ki? Deneyeceğim. Yeah. Yeah. Güzel güzel. Very good man. Bro, wait, wait. Orkalero orkala. Tung sahur ya. Yahudi. Hadi. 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 Ya. Kaptan güçle basıyorum. Bas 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 bas. Ya neden ama? Ama neden? Ama neden? Oğlum canım sıkıldı lan. Yok, kupa kasmak güzel olmuyor. Yusuf gel. Clash Royale'e girsene.
Hayır.
Ne yaptım lan ben şimdi? Ha. Neden?
Geçim yapacaktım.
Ay. Oy oy.
Abi iti beni yenersen bir daha seninle arkadaşlık kurmam Clash Royale.
Ne yaptık la?
Ama iti beni yenersen artık kurmam arkadaş.
Tamam hadi hadi ağlama.
Hadi girdim ya.
Oğlum girsene. Gir. Tamam.
Hala mı video çekiyorum?
Evet. Buz büyücüsü cıkırt ya.
Cidden. Yes be dinozor.
Oo. Dinozor oldu. Dinozor değil ki o. Madenci.
Nereden
Nerf Miner. Hemen bunu alıyoruz.
Tamam bu güzel.
Ha, Tomruk.
Su.
<gasps> Çaresizim. Çaresiz. Çaresiz. Neyse ben Mega Şövalye alıyorum.
Roket. Su kaldı.
Ah be.
Bence
Pandit falan almış.
bak ben ne seçtim?
Lan.
Güçlü bir taraftarlar seçtim.
Aynen aynen. Hadi bakalım, yürü bakalım. Eşek bindi, hadi bakalım. Bundan bir enayi seniz.
Bu ne ki?
Tüf, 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 tüf.
Bunlar işe yaramıyor.
Yo yarıyor. Vuruyorum la. <laughs> Yo oğlum.
Yes, yes, yes.
Oğlum kulenin canı eridi bildiğin. Eridi. Ama o sıkıntı ya.
Bu mu? Biliyor musun?
Hı hı. O şey.
Ejderha.
Yok. Elektro ejderha sıkıntı ya.
Evet, sıkıntı.
Ne yapıyor oğlum biri?
Basına
Ama dünyanın en komik şeyi filandı. Hemen deprem basalım. Bam. Bam. Buma. Elhamdülillah. Vur.
hop meteor.
Meteor ne alaka oğlum?
Aha, yes, yes.
Karim.
Ha.
Ne yapayım? Bir şey olmuyor ki. Aldım. Aldım, verdim. Aldım, verdim. Hop. Abi ya, golem çıkmış. Oğlum. Ha.
Ada.
Arkadan madenci böyle vuruyor. Diye vuruyor sen. Hiç mi görmüyorsun?
Evet, hiç dönmedim ki.
Vallahi.
Evet, hiç dönmedim, yemin ederim.
Aa.
Ben de niye kralım canım gidiyor diyorum. Altay'a hiç bakmadım Altay'a.
O sırada kardeşim.
Ama ben de niye Altay'a bakmıyorum ne bileyim ben.
Oy, evet. <laughs>
Abi ben yenersem seninle bir daha Altay'a tutmam, yemin ederim. Eğer
Tamam hadi hadi hadi.
ben seni yenersem 3 sana
Yusuf sonsuz şey açtım. Sonsuz iksir açtım. Hadi. Ay, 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 ay. Hadi. Ay ay Yucho.
Oy oy.
Messi, Ankara Messi, Kara Messi, Messi, Ankara Messi. Ankara Messi, Ankara Messi. Ankara Messi. Ankara Messi. Nereye atıyorsun acaba? Ekmek gördüm, her atıyorum. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnneke hamidun mecid. Ne diyorum ben de bilmiyorum. Kardeşim elhamdülillah abi de elhamdülillah yapıyor orada. Zehir.
Ne diyorum ben oğlum?
Aynen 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 aynen. Aynen aynen aynen. Birbirimize giriyoruz ya. Hadi hadi hadi. Adama bak 2 saniyede şey yapıyor.
Hükümet, hükümet. Ne diyorum oğlum ben? Hadi. Hadi. Haydi. Aldık lan ya. Galiba ama. Oğlum ne oluyor oğlum burada? Hükümet kuruyoruz oğlum biz burada. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Hayır. Alamadı ki, alamadı ki, alamadı ki. Oğlum bir git lan. Oha, oradan birileri geliyor ama. Ah be, ah be.
Baba. O zaman bir daha seninle arkadaşlık ya.
Oğlum sen yenmişsin.
Ben mi yandım?
Evet.
Hammi hammi hammi. Dın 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 dın.
Neyse. Ay yoruldum ya.
O zaman üç tur daha oynayacağız.
Yok ya, ben oynayasım gelmedi.
O zaman bir daha seninle oynamıyorum.
Abarttın ama ha.
Abi ne yapayım? Benim de oynayasım geldi.
Neyse ben kapatıyorum.
O zaman bir daha video çekme.
O zaman görüşmek üzere. Ya, çok komik, Allah Allah. O zaman görüşmek üzere. Bay bay.